İnsanların birçoğunu kendileri farkında olmadıkları halde etkisi altına almış batıl bir din vardır. Bu, kendini açıkça tanıtmayan gizli bir dindir. Hiçbir yazılı kuralı yoktur. Adı bile konmamıştır. Fakat insanların hareket ve tavırlarını, düşüncelerini kontrolü altına alır. Pek çok kimse şuurunda dahi olmadan hayatı boyunca bu dinin kurallarını uygular. Bu dinin emir ve yasaklarına göre yaşar. Bu batıl din Müslümanlık, Hristiyanlık veya Musevilik değildir. Bu batıl dine uyan kimseler sorulduğunda belki "Ben Müslümanım" ya da "Ben Hristiyanım" diyebilirler. Bazı kişiler de dinsiz, hatta ateist de olabilirler. Fakat her biri aslında bu gizli dinin mensubudur. Bu batıl din başlangıçta insanların önüne bir bütün olarak konulup kendilerine teklif edilmez. İnsanlar bu dini dünyaya geldiklerinden itibaren aldıkları uzun telkinler sonucunda benimserler. Bu nedenle hareket, düşünce, tavır, hatta mimiklerinin bile bu dinden kaynaklandığını fark etmezler. Bu batıl din kendisine bağlananlara hedef olarak adam olmayı gösterir. Adam olmak bu dinin değer yargılarını benimsemek, kurallarını, yasaklarını ve davranış biçimlerini uygulamak, karakter özelliklerini üzerinde taşımak demektir. Toplumda kabul görmek, yadırganmamak, belirli bir yere gelebilmek için adam olmak şarttır. Bu din sonuç olarak adam olmanın dinidir. Biz de bu dine kısaca adamlık dini adını vereceğiz. Adamlık dini insanları samimiyetsizliğe, yapmacık ve zorlama tavırlara iter. Bu batıl dine tabi olan kimseler çoğunlukla içlerinden geldiği gibi rahat ve doğal davranmazlar. İçinde bulundukları ortama uygun olduğunu düşündükleri davranış biçimlerini, konuşma kalıplarını, yüz ifadelerini kullanır. Hemen her durumda rol yaparlar. Buna karşın kendilerinin son derece doğal ve normal bir yaşam sürdüklerini zannederler. Bu batıl sistem sonuçta kendine karşı bile samimi olmayan, yapmacık, sahte bir kişiliğe sahip insan modelleri üretir. Her yönden sıkıntı ve azap verici olan böyle şeytanı bir dinin toplumun bütün kesimlerini etki altına almasının en önemli nedeni az önce belirttiğimiz gibi adının konmamış oluşudur. Bu şeytani dinin mensupları dinlerini yargılamayı, terk etmeyi ya da değiştirmeyi akıllarının ucundan bile geçirmezler. Çünkü içinde bulundukları sistemin bir din olduğundan habersizdirler. Tabi oldukları sistemi hayatın gerçekleri, değişmez kuralları olarak görmeyi de bir erdem zannederler.
İnsan içinde bulunduğu bu durumu terk etmedikçe, adamlık dininden kopup ayrılmadıkça İslam'ı gerçek manasıyla kavrayamaz ve yaşayamaz. Çünkü İslam'ın temel şartlarından biri samimiyet ve doğallıktır. Bir insanın İslam'ı yaşaması ve dolayısıyla gerçek mutluluk ve kurtuluşa ulaşması ancak Allah'a, kendine ve diğer insanlara karşı son derece samimi olmasıyla mümkün olabilir. İman ancak samimiyet zemini üzerinde kurulur. Adamlık dininin etkisinden kurtulmak içinse öncelikle bu şeytani dini teşhis ve tarifi etmek gerekir. Bu kitabın ve videonun amacı budur. İlerleyen bölümlerde adamlık dininin özelliklerini ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Okuyucuya ve izleyiciye düşen bu batıl dinin özelliklerini incelerken kendinin de tartması ve gözden geçirmesidir. Çünkü her ne kadar kimse üstüne alınmak istemese de adamlık dini herkesin üzerinde belirli bir etki yaratmış olabilir. İnsan hayatının her anına müdahale eden bu karanlık dinden kurtulmak için de öncelikle dikkat ve samimiyet gerekmektedir.